Biliyorsunuz 22 Kasım, Kasım'ın son gününde saat 22'de elektrik işletme servisimiz güp girdi. Güpümüz kabul olmadı. Güpümüz kabul olmayınca bizler şüphelendik. Acaba firma mı devredildik diye. Saat 12.00'dan sonra grubu devre dışı etmemizi söylediler. Biz o zaman anladık ki artık Elsan firmasını devrediyoruz. Ama inadına biz o günkü o tarihten itibaren üretimimize devam ediyoruz. Şu anda kime çalıştığımızı bilmiyoruz. Şirkete mi çalışıyoruz, devlete mi çalıştığımızı bilmiyoruz. Ve Türkiye'de ilk defa böyle bir özelleşme süreci yaşıyoruz. Sahibimizin kim olduğu belli değil. Ve bizler de ama enerji ve maden işçileri olarak inadına üretim yapıyoruz. Yani açıkça şunu söylemek gerekirse anamız kim, babamız kim belli değil şu an. Çünkü Türkiye'de şu anda SSK girişlerimiz yapılması gerekiyordu. Ama SSK girişleri de yapılmadı. Şu anda SSK girişlerimiz hala yatan termik santralinin iş yeri numarasında gözüküyor. Ve AKP iktidarının her zamanki yaptığı gibi ne kanun ne nizam tanıdığı gibi aynı şekilde aynı süreyi devam ettiriyor. Ve bizler de enerji ve maden işçileri olarak o günden itibaren iş yerini terk etmeme kararı aldık. Şu anda da iş yerlerimizi terk etmiyoruz. Ve inadına üretim diyoruz, inadına üretim diyoruz. Ve sizin aracıyla tüm emek dostlarını, tüm yurttaşlarımızı, tüm işçi sınıfını buraya çağırıyoruz. Eğer Yatağan'da enerji ve maden işçisi kaybederse Türkiye işçi sınıfı kaybeder. Bu sorun sadece enerji ve maden işçisinin değil. Onun için tüm emek dostlarını, Türk İşçi, DİSK'i, Hak İş'i buraya çağırıyoruz. Çünkü sermayenin din imanı yok. Sömürüyorlar, işçi sınıfı sömürüyorlar. Bunu Soma'da da yaşıyoruz, Ermenek'te de yaşadık, İstanbul'da da yaşadık. Bunun için yaşamamak için her gün ölmektense bir kere ölmeye varız diyoruz ve burada bekliyoruz. Teşekkür ederim.